Ayşe, tobanı altışarız da İnnellezîne <laughs> فازا حدائق وأعنابا في السماوات Sizler bizim umutumuz, hem gururumuz, gurur kaynağımızsınız. Canlı belediyesi olarak tüm imkanlarımızla, gençlik merkezlerimizle, spor salonlarımızda her zaman yalnızdayız. Sizlerden de sabırla yılmadan ve yorulmadan inandığınız değerler uğrunda mücadele etmemizi bekliyoruz. Sizler bu toplumun yavrularısınız. Bugün burada sizlere sunulan her fırsat sizin daha güzel bir geleceğe girmeniz içindir. Her birimizin kalplerinde taşıdığı sevgi ve umut bizler için büyük bir ilham kaynağıdır. Ama toplumumuzda iyi olanlar, durumu iyi olanlar, iyi durumu iyi olmayanları kullanması lazım, korunması lazım. Bilgisi olanlar, veya başkasına verecek marifeti olanların da bunu esirgememesi lazım. Ben bir alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. böyle güzel etki değil. Sen dedikleri için Şanlıurfa Ne demek her zaman yanınızdayız. Başkan Bey'in de çok selamlarını Ellerine sağlık. Tebrik ediyorum. Çıkalım. Hoşça...